Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tank oyunu oynayacağız Roblox'ta. Evet, böyle bir şeyiz. Şunları kırmak amacımız. Bunları kırarak puan kasıyoruz, level kasıyoruz yani. Şuradan da statlarımızı arttırıyormuş. Hasara verelim burada. 2, 3. 3 tane buna verdim. Ateşi buna verelim. 3 tane buna verelim. Mermi hızına verelim bir de 2 tane. O daha gelmiş. Mermi hızına verelim bir de. Tamamdır. Amacımız şu arkadaşları öldürerek sıralamada birinci olmak ve yeni tanklar açmak. Bu kadar. Oynayalım bakalım. Vah, şu adama bak. Şunu keseriz, şunu keseriz. Keser miyiz? Ne diyor? Eğitim sürecince diğerlerine saldıramaz. Kötü oldu bu ya. Seviye 15 kazan diyor bana. Şu hediyeleri de alalım. Güzel. Oo, buradan neye dönüşelim? Şu çifte double'a dönüşelim, güzel. Kas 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 kas. Şuradaki az önceki adam gitti mi ya? Bakalım bir ona. Ah bak, şimdi keseceğiz bunu. Kes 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 kes. Of, öldürüyor beni. Öyle. Vuruyorum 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 vuruyorum. Keserim ben bunu. Tamamdır. Tamam. Kestik. Güzel. Level atladık. Elmas mı? Elmas. Şimdi bu. Tamam. Hasara verelim biraz. Kasılalım. Kasalım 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 şunları. Kıralım. Şunları da vermeyi unutmayalım. Mermi sağlığı diyor. Tank hızı, vücut hasarı, sağlık yenileme, maksimum sağlık. Mermi hızına mı versek? Veremem. Ne işe yarıyor onu bilmiyorum tam olarak. Diğer oyuncular nerede ya? PvP yapmak lazım. Biri 82 level, oha. İyi, iyi, iyi. Geçeriz inşallah. Hasara verelim.
Aa, hepsini 7 seviye mi yaptıracağım? Ha, kötü ya. Kötü oldu. Maksimum sağlık yapalım o zaman. Vah. Adama bak. Keserim ben bunu şurayı. Vah. Sevgili falan. Elmas lazım ya şunları arttırmak için. Vah. Çüş çüş. Adama bak, kaçan biz buradan. Şu elması al. Aynen. Al kaç, al kaç. 25 seviye olduk bile, güzel. Şöyle bir arttıram. Atak kapasitesi diyelim. Mermi hız sınırı. Atış hız kapasitesi. Maksimum sağlık. Şunları bir verelim. 5 dakika boyunca oynama. Ne verdi? Anlamadım. Buna 2200 XP verdi. Güzel. Şunu kıramaz mıyız? Bakalım be. Kırmaya deneyelim şunu. Şu adama bakın arkadaşlar. Nasıl atıyor hayvan gibi. Yani hayvan mayvan ayıp oluyor ama kusuruma bakmayın. Ağız alışkanlığı. Mermi hızına basamıyorum mu? Mermi hızı. Tamam. Basalım. Sağlığa verelim de. 29 seviye olduk. Güzel. Sağlığımıza verelim. Şunu nasıl yapacağız ya? Adam mı öldürmek lazım onun için? Şu arkadaşı öldüremeyiz zaten. En yüksek levelli o. Şuradaki güçsüzleri öldürmek lazım ama güçsüz de göremiyorum yani. Benden düşük seviyeli. Hepimiz de neredeyse aynı seviyeye gelmiş. Ah. Buradan hangisini seçelim biliyor musun? Double side seçelim. Daha işe yarar. Bakalım. Alırım alırım. Rahat.
35 seviye olduk bile şimdiden, güzel. Güzel güzel güzel. Böyle devam. Alırım bak şu elemanı ben. Gel lan buraya. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Üstünüm ben bundan, üstünüm. Alırım. Alırım hadi. Hadi. Kestim işte bu. Sağlık yenilenmesini arttıram. Canım baya düştü ya. Canımı da göremiyorum ki. Elmas veriyor sanırım bize bunlar ya. Şuradaki elemanın yanına gidelim bak. Az önce bu elemanla kapışmıştık da alamadıydık. Şuna bak. Ne yapmış kendisine? Hadi alırız, alırız. O ağzına bak, çok hızlı ya. Hız basmış full. Full hız basmış. Oyunun en güçlüsü bak şu. Kapışılır mı? Neden olmasın? Yok lan bu güçsüz amına. Güçsüz bu. Şimdi try. Güzel. Bu ne ya? Çok çok kötüymüş. Çok kötü bir şey açtık biz az önce. Olmadı ya. Evet, kasalım. Bayağı iyi kasıyor ama. Bence bu sadece level kasmak için kullanılır. Yani PvP'de kullanılmaz arkadaşlar. Şuna bak. Çok kötü ya. Bunu nasıl öldüreceğiz adamları? Bak şöyle yapacağım. Hepsinin önüne saldıracağım şöyle. Bayağı iyi kasıyor ama ha level. Bak. Bayağı bayağı iyi kasıyor. Aa, birinci olmuş arkadaşlar. İşte bu. Bu kadar kolay olacağını düşünmüyordum yani. 56 seviye olduk bile. Güzel. Geldi. Mermisi Yüzü. Ah, çüş. Ben bunu alırım ama. Ben de kapışamaz bu. Kapışabilir mi? Gojo vs Sukuna şeyine döndü bu. Adama bak ya. Yok dayı bu nasıl? Yok arkadaşlar, buna savaşamaz. Yani şuna bak. Nasıl saldırıyor? Oh, hapşıramadım ya. Seviyeler de basalım bir. Seviye şeyler. Mesela ateş hızına basalım. Ana mermi sınırına basalım. Basamıyoruz ya. Kötü oldu bu. Hem de bayağı kötü oldu. Bu daha iyi mi? Neyse. Lavanda 67-26 diye birisi bana bayağı yetişmiş ya. Şunları keselim bak biz. Bak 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 ne yapıyor. Duvara sıkıştırılır mı ama kendini? Yani öleceksin zaten şimdi. Bir de kilimi çalmaya çalışıyor bak şuradaki de. Hayır ya. Olmadı bu. Elmas lazım. Şunu da keselim bence. Keseriz keseriz. Keseriz. Tamam. Ne geliyor ya? Yok, gerek yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere böyle bir oyundu bu da. Çok güzel ama. Güzel, bayağı sarıyor ya. Bayağı sarıyor hem de. Türk yapımı bir oyundan da bu beklenir zaten. Şunu da kestik. Tamamdır. Şimdi buradan bir tanesini alalım. Hangisini alalım? Sniper alabiliriz. Six Five diye bir şey var. Onu alabiliriz. Tier Double diye bir şey var. Onu da alabiliriz. Hangisini alalım? Ben Sniper alalım. Alalım. Yes. Sniper aldık. Güzel. Yok be ya, bu sniper değilmiş.
Başka bir şey bu. Ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Çok tuhaf bir şey var böyle. Bakın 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 nasıl alıyor şimdi. Hepsi isabet ediyor da ölmüyor. Bu öldürme görevi falan diyor da ne işe yarıyor bu ya? Onu anlamadım tam olarak. Gece gündüz yapabiliyoruz, güzel. Karanlık evet arkadaşlar, karanlıkta oynayabiliriz. Güzel aslında. Güzel duruyor da. İnsanı biraz bayar. Yani böyle bir oyun işte bu da. Güzel. Şu Lavanda 6726 cidden bizi yakaladı vallahi. Onu ben kesmem lazım bak şu. Ama nasıl bir şey aldıysa çok fena sıkıyor yani. Bak. Keserim. Kesebilir miyim? Kesebilir miyim? Kesebilir miyim? Kesemem. Kestim. Ben kesmedim aslında da. Şu adamın kili bana geldi. Oha, beni öldürmeye çalışıyorlar. Git lan bebe. Öldüm. Bu videoda bu kadar işte arkadaşlar yani. Olur yani. Bak. Yine. Şunlardan alalım. Bize göre. Tank dükkanı var. Buradan tanklar alabiliyorsun, güzel. Güzel mantıkla yapılmış. Güzel Türk oyunu. Oynamanızı tercih ederim yani. Güzel zevkli oyun. Oyunun linkini açıklama kısmına bırakacağım yine. Yani linkini bulamıyorum ama ismini koyuyorum işte. Yazın. Oynayın işte arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.